Evet arkadaşlar, bu videoda size yaşadığım ilçeyi size tanıtmak istiyorum. Frankfurt'a yaklaşık on beş kilometre uzaklığında. Darmstadt arka tarafta, o da yaklaşık on beş kilometre. Offenbach şehri var. O da yaklaşık on kilometre uzaklıkta. Hepsinin ortasında böyle değerli güzel bir ilçede yaşıyorum. Buraya e, gelirken ormanın içerisinden gelip bu ilçeye giriyorsunuz. Küçük ve güzel. Böyle üst taraftan panoramik bir görüntüsünü size tanıtmak istedim. Evet, şurada yaşadığım yerin Dietzenbach'ın en küçük sahası. Şu anda bakımda saha. Şurada da küçük çocukların oynayabileceği bir saha var. Şöyle geldiğimizde şurada şöyle görüyorsunuz. Şurada bir e, çiftlik var. At, at çiftliği. Oraya giderken şöyle hobi bahçeleri var. Güzel hobi bahçeleri. Bu arada şu orman içerisinde şöyle şuralarda bir e, saha daha var. Orada iki çim saha, iki toprak saha, bir de çocukların oynayabileceği çim saha var. En büyüğü o. Ondan sonra şu ileride de Starnberg, benim oynadığım takımın yeri var. Futbol sahası var. Orada bir çim, bir toprak saha var. Bir de çocukların oynayabileceği bir küçük saha var. Böyle elli bin kişinin yaşadığı bir yer ve herkesin oynayabileceği kadar stat var, yani şey saha var. Bu arada ben de şuralarda bir yerde oturuyorum işte. Öyle. Burada da küçük hobi bahçeleri var. Böyle. Anlayacağınız böyle. Şurada da şuralarda bir yerde şuralarda bir yerde de polis var. Polis karakolu. Böyle yani. Küçük ve şirin bir yer. Tanıtım bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.